Merhaba ve sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bize iletilen kaynakların ışığında Kur'an'daki Kalem Suresinin ilk on altı ayetini ele alacağız ve tabii bu ayetler etrafındaki yorumları da.
Evet, oldukça yoğun bir bölüm aslında.
Kesinlikle. Odak noktamız da bayağı net. Bir yanda Peygamber Muhammed'in karakteri var, ahlaki duruşu, ona yöneltilen suçlamalara verilen cevaplar.
Hı hı.
Diğer yanda da vahyi reddeden, yani yalanlayan figürlerin e, oldukça detaylı bir portresi çiziliyor.
Yani temel bir karşıtlık üzerine kurulu diyebiliriz.
Aynen öyle. Bir ahlaki çatışma, bir ayrışma anlatısı var karşımızda. Amacımız da bu metnin ve yorumlarının sunduğu derinlikli mesajları, karakter analizlerini, ahlaki dersleri sizin için e, en anlaşılır şekilde ortaya koymak.
Güzel bir hedef.
O zaman haydi başlayalım bakalım bu metnin katmanlarında neler var.
Başlayalım. Gerçekten de metin daha ilk cümlesiyle çok güçlü bir giriş yapıyor. Nun, kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun. Yani altmış sekize bir.
Oldukça etkileyici bir başlangıç yemini.
Evet, bu sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda metnin kendi üzerine düşündüğü bir an gibi. Yorumlar genelde şuna dikkat çekiyor. Allah'ın bilgiye, yazıya, yani kayıt altına alınan her şeye ne kadar büyük bir değer atfettiği.
Anlıyorum. Yani bilginin kutsallığı vurgulanıyor.
Kesinlikle. Ve bu yemin ileride göreceğimiz hani on beşinci ayette karşımıza çıkacak olan bunlar eskilerin masalları suçlamasına karşı da sanki e, bir ön savunma gibi.
İlginç bir bağlantı.
Yani daha en baştan bu gelen şeyin sıradan masallar değil, kutsal değerli bir bilgi, vahiy olduğu vurgulanıyor.
Bu başlangıç yemini dediğiniz gibi hemen ardından gelen ayetlerdeki o savunma tonunu da hazırlıyor sanki, değil mi?
Tam olarak öyle.
İkinci ayet mesela, sen Rabbinin nimetiyle bir mecnun değilsin diyor. Bu ifade o dönemde peygambere yöneltilen belki de en yaygın, en yıpratıcı suçlamalardan biriydi.
Evet, Mecnun yani cinlenmiş, deli suçlaması.
Metnin yorumu da buradaki Rabbin nimeti ifadesini özellikle vahiy olarak açıklıyor.
Hı hı.
Bu çok önemli çünkü peygamberin durumunu o şey cinlenmişlik, delilik gibi dünyevi ve olumsuz açıklamalardan ayırıp ilahi bir bağlantıya, yani vahye bağlıyor.
<laughs> Kesinlikle. Bu sadece bir suçlamayı reddetmekle kalmıyor aslında, aynı zamanda pozitif bir iddiayı da güçlendiriyor. Hemen ardından gelen üçüncü ayet ne diyor? Ve şüphesiz senin için kesintisiz bir ecir, mükafat vardır.
Yani bir güvence veriliyor.
Evet, onun görevinin, sabrının karşılıksız kalmayacağını belirtiyor. Ama asıl zirve noktası bence dördüncü ayet.
Ve şüphesiz sen büyük bir ahlak üzerindesin.
İşte bu çok kilit bir ifade.
Aynen öyle. Burada metnin yorumu çok kritik bir detayı hatırlatıyor bize. Peygamber vahiy almadan önce de toplumunda el-emin olarak tanınıyordu. Yani son derece güvenilir biriydi.
Doğru, bu önemli bir ayrıntı.
Dolayısıyla bu büyük ahlak ifadesi sonradan kazanılmış bir sıfat değil de onun karakterinin özüne, hani yaratılıştan gelen sağlamlığına bir işaret olarak yorumlanıyor. Metin onu adeta insanlığın ideal formu, tam kıvamındaki insan gibi tanımlıyor.
Yani bu büyük ahlak vurgusu sadece bir övgü olmanın ötesinde ona yöneltilen o mecnun suçlamasına karşı en güçlü argümanlardan biri haline geliyor aslında.
Tam da öyle. Ahlaki sağlamlığı, iddia edilen zihinsel dengesizlikle taban tabana zıt bir durum yaratıyor çünkü.
Peki, bu yüksek ahlaki konum ve ilahi destek bu şekilde teyit edildikten sonra metin nereye yöneliyor? Beşinci ve altıncı ayetler sanki bir dönüm noktası gibi duruyor.
Evet. Orada bir ifade var, artık yakında göreceksin ve onlar da görmüş olacaklardır sizden hanginizin meftun olduğunu.
Meftun, yani fitneye düşmüş, aklı çelinmiş anlamında.
Aynen. Burada adeta bir ayna tutuluyor, geleceğe yönelik bir projeksiyon var. Metin diyor ki, zamanla kimin gerçekten aklını yitirmiş, fitneye kapılmış olduğu yani meftun olduğu, kimin de sağlam bir zeminde durduğu ortaya çıkacak.
Yani şu anki suçlamalar, kafa karışıklığı geçici, hakikat kendini gösterecek diyor.
Evet, bir nevi tarihin ve olayların akışının hakemliğine bir gönderme yapılıyor. Kim doğru yolda, yani sırat-ı müstakimde, kim sapmış anlaşılacak deniyor.
Bu gelecek projeksiyonu yedinci ayetle daha da pekiştiriliyor o zaman, değil mi? Elbette senin Rabbin kimin kendi yolundan saptığını daha iyi bilendir ve kimin hidayete erdiğini daha iyi bilendir.
Tam olarak öyle. Bu ayet, tartışmayı artık insani düzlemden çıkarıp ilahi bilgi düzeyine taşıyor. Ve bir önceki ayetlerdeki o göreceksiniz vaadini ilahi bir güvenceyle tamamlıyor.
Anladım.
İşte bu sağlam zeminden sonra da metin artık daha pratik bir talimata geçiyor.
Evet, sekizinci ayet oldukça net bir direktif içeriyor. Şu halde yalanlayanlara itaat etme. Bu önceki bölümde çizilen o ahlaki ayrımın doğal bir sonucu gibi.
Kesinlikle. Madem doğru yol ve sapkınlık belli, o halde sapkınlığı temsil edenlere, yani yalanlayanlara uymamak gerekiyor.
Peki dokuzuncu ayet ne diyor? O da ilginç.
Evet, dokuzuncu ayet bu itaat etmeme emrinin neden bu kadar kritik olduğunu açıklıyor aslında. Onlar senin kendilerine yaranıp uzlaşmanı arzu ettiler, o zaman onlar da sana uzlaşacaklardı.
Hmm, uzlaşma isteği.
Ama burada kilit kavram, yorumcuların üzerinde durduğu tühdinü fiili ve ondan türeyen müdahane.
Bu sadece basit bir uzlaşma değil. Daha çok e, ilkesel olmayan, karşı tarafa hoş görünmek için yapılan, hatta biraz yağcılığa varan bir taviz verme durumu.
Yani prensiplerden ödün verme gidimi.
Aynen öyle. Metin diyor ki, peygamberin görevi dini tamamlamak, ahlakı yüceltmek. Bu yolda ilkelerden taviz vererek uzlaşıcı yani müdahaneci olmak mümkün değil. Yorumcular, kötü niyetli kişilerin en küçük bir tavizden bile cesaret alacağını belirtiyor.
Bu önemli bir uyarı.
Hatta sizinle paylaşılan kaynak bu ayeti yorumlarken ilginç bir örnek veriyor. Tabii bu kaynağın kendi yorumu ve bağlamı. Onu belirtmek lazım.
Tabii buyurun.
Kaynak, yazıldığı döneme yani bin dokuz yüz doksan yediye gönderme yaparak, Türkiye'deki bin dokuz yüz doksan beş seçimleri sonrası oluşan siyasi atmosferdeki bazı uzlaşma çabalarını e, bu müdahane kavramının tehlikelerini göstermek için bir örnek olarak kullanmış. İlkelerden ödün vermenin potansiyel risklerini dikkat çekmiş yani.
Anlıyorum. Yani kaynak ayetteki uyarının güncel olaylarla nasıl rezonansa girebileceğini göstermeye çalışmış. Tabii bu tamamen kaynağın kendi perspektifi.
Evet, kesinlikle. Ama ayetteki müdahane uyarısının ne kadar ciddiye alındığını gösteren bir yorum biçimi.
Anladım. Demek ki burada kastedilen uzlaşma karşılıklı saygıya dayalı bir anlaşma değil de temel prensiplerden ödün verme tehlikesi taşıyan bir tür yaranma çabası. Bu da ahlaki duruşun netliğini korumanın önemini vurguluyor.
Aynen öyle.
Peki, madem bu yalanlayanlara itaat edilmemeli, onlarla ilkesiz bir uzlaşmaya girilmemeli, o zaman bu kişilerin kim olduğu, nasıl tanınacağı sorusu geliyor akla. İşte onuncu ayetle birlikte metin bu karakterlerin oldukça canlı e, ve detaylı bir portresini çizmeye başlıyor sanki.
Evet, başlıyor. Her bir durmaksızın yemin edip durana, aşağılık olana itaat etme diyor onuncu ayet. Bu başlangıç bile oldukça çarpıcı.
Gerçekten de.
Evet, buradan itibaren adeta olumsuz bir karakter galerisi sunuluyor. Metnin yorumları da bu vasıfları oldukça keskin bir dille açıyor. İsterseniz bu özelliklere biraz daha yakından bakalım.
Lütfen.
Birincisi, hallaf, yani durmaksızın yemin eden. Bu kişi argümanı olmayan, doğruluğu olmayan, sürekli yemin ederek kendini haklı çıkarmaya çalışan biri olarak tasvir ediliyor.
Güvencesi yemin olan yani.
Aynen, yeminden başka güvencesi yok çünkü söyledikleri temelsiz. İkincisi, mehin, aşağılık. Bu kelime sadece basit bir hakaret değil, yorumlarda bu kişinin manevi değerlerden yoksun, saygınlığını yitirmiş, bayağılaşmış biri olduğu vurgulanıyor. İnsanlar nezdinde itibarı kalmamış.
Hmm.
Üçüncüsü, hemmaz, alabildiğine ayıplayıp kötüleyen. Bu özellik başkalarını sürekli iğneleyen, kusur arayan, karalayan bir yapıyı işaret ediyor. Yorumlar bunu kişinin kendi eksikliklerini örtmek için başkalarının saygınlığına saldırması olarak değerlendiriyor. Hatta şey, paranoyak bir eğilime bile işaret edebileceği belirtiliyor.
Oldukça olumsuz bir tablo.
Dördüncüsü, meşşâ binemim, yani söz getirip götüren, bildiğimiz dedikoducu, laf taşıyan. Bu, bireysel ahlak açısından zaten bilinen bir kötülük.
Evet, klasik bir ahlaki sorun.
Ancak ilginç bir şekilde incelediğimiz kaynak bu klasik ahlaki sorunu alıp güncelliyor. Ve bunu modern dünyadaki dezenformasyona, özellikle uluslararası tekelci medyanın kasıtlı olarak yalan haber yaymasına veya olayları çarpıtmasına benzetiyor.
Bu ilginç bir yorumlama. Kaynağın ayetleri kendi zamanına taşıma çabası açıkça görülüyor burada.
Evet, bu tabii ki kaynağın kendi perspektifiyle yaptığı bir bağlantı. Ama ayetin ilkesel mesajının farklı çağlarda nasıl yankılanabileceğine dair bir örnek sunuyor.
Anladım. Peki bu olumsuz özellikler listesi devam ediyor mu?
Evet, liste oldukça kapsamlı. Beşinci özellik, menna'an lil hayır, yani hayrı engelleyip sürdüren.
Hayra engel olan. Bu ne demek tam olarak?
Yorumcular bunun üzerinde özellikle duruyorlar. Bu sadece cimrilik ya da kişisel olarak iyilik yapmama durumu değil. Analiz edilen metin bu kavramı çok daha geniş bir çerçevede ele alıyor. Ve yine kendi yazıldığı döneme, yani Eylül bin dokuz yüz doksan yediye ait bazı çarpıcı örneklerle somutlaştırmaya çalışıyor.
Mesela?
Örneğin kaynak şunları sıralıyor. Oslo'daki kara mayınlarının yasaklanması toplantısında A B D'nin anlaşmayı imzalamaktan çekinmesi, B M'de Siyonizmin ırkçılık olduğuna dair kararın geri aldırılması çabaları, UNICEF'in Dünya Çocuklar Günü'nde açıkladığı milyonlarca çocuğun zor durumuna rağmen etkili adımlar atılmaması, Fransa'nın çevreci protestolara rağmen nükleer denemelere devam etmesi.
Bayağı <laughs> spesifik örnekler vermiş kaynak.
Evet, kaynak tüm bu olayları küresel ölçekte iyiliğe, ilerlemeye veya adalete engel olan politik ve yapısal eylemler olarak hayra engel olma kapsamında değerlendiriyor.
Anladım. Bu örnekler kaynağın ayetteki prensibi ne kadar geniş ve güncel bir bağlamda yorumladığını gösteriyor. Elbette yine vurgulayalım, bu bağlantılar ve değerlendirmeler tamamen kaynağın kendi analizine ait.
Kesinlikle. Tarafsızca aktarmak önemli. Liste devam ediyor. Altıncı ve yedinci özellikler muted, saldırgan ve eshim, olabildiğince günahkar.
Bu ikisi karakterin yıkıcı ve ahlaki sınırları aşan doğasını pekiştiriyor. Haklara tecavüz eden, günaha batmış bir profil çiziliyor.
Evet.
Son olarak da utul, zorba, saygısız ve zenim. Zenim biraz daha karmaşık, kulağı kesik, soysuz, damgalı gibi anlamlara geliyor. Bu son iki ifadede karakterin kabalığını, nezaketten yoksunluğunu ve adeta toplum dışına itilmiş, kökeni veya niteliğiyle damgalanmış bir yapıda olduğunu anlatıyor. Çok ağır ifadeler bunlar gerçekten.
Gerçekten de son derece olumsuz ve neredeyse tüm ahlaki erdemlerin tam tersini içeren bir karakter tablosu çizilmiş. Peki on dördüncü ayetteki mal ve çocuklar sahibi oldu diye ifadesi bu tabloya ne katıyor? Sanki bir sebep-sonuç ilişkisi mi kuruyor?
Hayır, tam tersi gibi yorumlanıyor aslında. Kaynak bunu bir gerekçe veya mazeret olarak değil, adeta bir meydan okuma gibi ele alıyor.
Nasıl yani?
Yani bu kadar olumsuz özelliğe sahip olan kişi, gücünü veya dayanağını sahip olduğu maldan ve çok sayıda çocuktan ki o dönem için bunlar güç göstergesiydi, alsa bile bu durum onun ahlaki düşüklüğünü veya yakında göreceği sonucu değiştirmez diyor.
Anladım. Dünyevi güç bir kalkan değil yani.
Aynen. Dünyevi güç ve zenginlik bu karakter bozukluğunu örtemez veya haklı çıkaramaz. Hatta yorumlarda Alak suresine atıf yapılıyor. Deniyor ki bu kişi kendi meclisini, destekçilerini çağırsa bile fayda etmeyecek, karşısında ilahi azabı yani zebanileri bulacak. Güç ve servet ahlaki çöküşün panzehiri değil.
Anladım. Bu dünyevi güce rağmen ahlaki yargıdan kaçış olmadığını vurguluyor. Peki böylesine detaylı resmedilen bu olumsuz karakter, kendisine Allah'ın ayetleri yani vahiy okunduğunda nasıl bir tavır sergiliyor? on beşinci ayet tam da bu noktaya değiniyor sanırım.
Evet, on beşinci ayet bu karakterin vahiy karşısındaki nihai duruşunu özetliyor. Kendisine ayetlerimiz okunduğu zaman eskilerin masalları, esatürün evvelin dedi.
Klasik inkarcı söylemi.
Aynen o dönemde vahyi reddetmenin standart formüllerinden biriydi bu. Metnin yorumu bunun sadece bir küçümseme olmadığını söylüyor. Aynı zamanda ayetlerin ilahi kaynağını, taşıdığı hakikati ve rehberliği topyekün inkar anlamına geldiğini belirtiyor. Bu söz, kişinin mükezzep yani yalanlayıcı olduğunun en net kanıtı olarak sunuluyor.
Ve bu topyekün reddedişin ardından gelen on altıncı ayet, belki de bu bölümün en sarsıcı ifadesi, yakında onun burnunu damgalayacağız. Bu oldukça fiziksel ve kalıcı bir izlenim bırakıyor. Ne anlama geliyor bu burun damgalamak?
Yorumcular bu ifadeyi oldukça sembolik ve güçlü buluyorlar. Burun yani el-hurtum özellikle Arap kültüründe onur, gurur ve kişinin yüzünün en belirgin kısmı olarak görülüyor.
Hı hı.
Buranın damgalanmasıysa hem dünyada hem de ahirette silinmez bir utanç, bir aşağılanma ve cezanın işareti olarak yorumlanıyor.
Tıpkı Alak suresinde bahsedilen o yalancı, hatalı alından yakalanıp sürüklenmek gibi.
Evet, hatırladım o ifadeyi.
İşte burnun damgalanması da kişinin onurunun kırılacağı, itibarının yerle bir edileceği ve bu durumun kalıcı olacağı anlamına geliyor. Bu, işlediği suçların ve ahlaki düşüklüğünün kaçınılmaz bir sonucu olarak sunuluyor.
Anlıyorum. Çok güçlü bir imge gerçekten. Şimdi tüm bu ayetleri ve yorumları ele aldıktan sonra şöyle bir genel çerçeveye oturtursak, bu metin bize ne söylüyor? Sadece geçmişte yaşanmış bir olayı mı anlatıyor, yoksa daha geniş bir mesajı var sizce?
İncelenen kaynak tam da bu noktayı vurguluyor aslında. Yani diyor ki, bu ayetlerde anlatılanlar sadece bin dört yüz yıl önceki Mekke'ye özgü tarihi figürler ve olaylar değil.
Yani evrensel bir boyutu var.
Kesinlikle. Okuyucuyu bu ayetlerde çizilen portreleri hem peygamberin o yüce ahlakını hem de yalanlayıcının bu olumsuz özelliklerini kendi hayatında, çevresinde, hatta kendi iç dünyasında gözlemleyebileceği ahlaki arketipler yani temel insan modelleri olarak görmeye davet ediyor. Dolayısıyla mesajın zaman ve mekandan bağımsız, evrensel bir niteliği olduğu savunuluyor.
Bu çok önemli bir nokta. Yani metin sadece bir hikaye anlatmıyor, aynı zamanda okuyucuya bir ayna tutuyor ve kendi ahlaki konumunu değerlendirme, bir seçim yapma çağrısında bulunuyor.
Kesinlikle öyle. Metinin sunduğu temel karşıtlık zaten bu seçimi kaçınılmaz kılıyor. Bir yanda el-emin yani güvenilir, büyük bir ahlak üzere olan, ilkelerinden taviz vermeyen peygamber modeli var.
Evet.
Diğer yanda ise sürekli yemin eden, aşağılayan, dedikodu yapan, hayra engel olan, saldırgan, günahkar, zorba, mükezzip yani yalanlayıcı modeli. Yorumlar insanın önündeki temel yol ayrımını şöyle özetliyor aslında. Ya ahlaken sürekli yükselerek eşrefi mahlukat yani yaratılmışların en şereflisi olma potansiyeline doğru ilerlemek ya da ilkelerden taviz verip müdahane ederek yani yaranmaya çalışarak alçalmak.
Ya da?
Hatta kaynağın dipnotlarında bu büyük ahlaka ulaşmak için gerekli görülen yaklaşık yirmi kadar temel erdemden bahsedildiğini görüyoruz.
Oo, hangi erdemler mesela?
Şöyle sıralanmış: cesaret, şecaat, cömertlik, adalet, iffet, doğruluk, güvenilirlik, sabır, yumuşak huyluluk, hilm, affedicilik, merhamet, barışseverlik, dünyaya değer vermeme, zühd, utanma duygusu, haya, alçak gönüllülük, tevazu, söze bağlılık, ahde vefa, danışma, meşveret, hoşgörü, çalışma sevgisi, güler yüzlülük gibi.
Bayağı kapsamlı bir liste.
Evet, Bunlar adeta o olumsuz karakterin panzehiri ve ideale ulaşmanın araçları olarak sunuluyor.
O halde toparlayacak olursak, ele aldığımız bu inceleme, Kalem Suresinin ilk on altı ayeti üzerinden müthiş bir ahlaki kontrast sunuyor diyebiliriz.
Evet.
Bir yanda peygamberin şahsında idealize edilen dürüstlük, güvenilirlik ve sarsılmaz ahlaki duruş, diğer yanda ise vahyi ve hakikati yalanlayan karakterlerin kibir, aldatma, saldırganlık ve hayra engel olma gibi özelliklerle dolu karanlık portresi. Metin bu iki model arasındaki seçimin önemini ve sonuçlarını oldukça çarpıcı bir dille ortaya koyuyor.
Çok güzel özetlediniz. Ve belki de bu derinlemesine analizin sonunda dinleyicimiz için üzerinde düşünebileceği bir soru bırakabiliriz. Ne dersiniz?
Harika olur.
Metinde bu kadar detaylı tasvir edilen o olumsuz karakter özellikleri, hani sürekli kendini ispat için yemin etme, başkalarını küçümseme, karalama, dedikodu, laf taşıma, iyiliğe engel olma, saldırganlık, hak tanımazlık, zorbalık, günümüz dünyasında belki kendi kişisel ilişkilerimizde, iş hayatımızda veya daha geniş toplumsal hatta küresel ölçekte ne gibi biçimlerde karşımıza çıkıyor acaba?
Evet, düşündürücü bir soru.
Ve devamında şunu sorabiliriz. Bu olumsuz vasıfları tanımak ve onlardan bilinçli bir şekilde uzak durmaya çalışmak, metnin işaret ettiği o büyük ahlaka, yani daha sağlam, daha onurlu bir duruşa ulaşma yolculuğunda sizce nasıl bir fark yaratabilir?
Üzerinde düşünmeye değer. Gerçekten de güncelliğini hiç kaybetmeyen bir soru bu. Bu kapsamlı analiz ve değerli yorumlar için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ve tabii ki siz değerli dinleyicimize bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hayatta önümüzde hep iki yol vardır, değil mi? İki farklı karakter, iki farklı duruş. Peki bu seçimler bizi nasıl şekillendirir? Gelin bugün Kur'an'dan çok güçlü bir sureye ve bu surenin ahlak üzerine zamana meydan okuyan mesajını günümüze taşıyan ilginç bir yoruma yakından bakalım. Her şey işte bu gizemli ve bir o kadar da güçlü yeminle başlıyor. Nun. Kaleme ve yazdıklarına andolsun. Bu öylesine söylenmiş şiirsel bir başlangıç değil. Daha ilk andan itibaren karakterin, onurun ve yazılan sözün ne kadar büyük bir mesele olduğunu ilahi bir seviyede ortaya koyuyor.
Ve metin bizi hemen ilk yola, yani örnek alınması gereken o şahsiyetin portresine götürüyor. Bu portre, Hazreti Muhammed'e yöneltilen suçlamalara karşı ilahi bir savunmayla başlıyor ve onun sarsılmaz ahlaki duruşunun altını çiziyor.
Bakın ayetler ne kadar net. Ona yöneltilen iddiaları kesin bir dille reddetmekle kalmıyor, daha da ileri gidiyor. Onun karakterinin sadece iyi olmadığını, Allah'tan gelen özel bir lütuf, bir yüce ahlak olduğunu ilan ediyor. Yorum metninin de vurguladığı gibi onun neden elemin yani güvenilir olan olarak tanındığını işte bu ayetler özetliyor. İyi de bu yüce ahlak dediğimiz şey tam olarak ne demek? İşte kaynak metin bu soruyu havada bırakmıyor. Aksine bu ideal karakteri oluşturan yirmi farklı erdemi tek tek sıralayarak onu somutlaştırıyor. Cesaret, adalet, merhamet, tevazu. Hepsi bu portrenin birer parçası. Şimdi hazır olun. Madalyonun diğer yüzüne geçiyoruz. Metin bu aydınlık ve örnek portrenin tam karşısına onun zıttı olan karanlık bir gölge yerleştiriyor. Mükezzibin, yani hakikati yalanlayanın, inkar edenin portresi. Ama durun, o karanlık portrenin detaylarına girmeden önce metin bize çok net, çok keskin bir komut veriyor: yalanlayanlara itaat etme. Bu adeta bir uyarı levhası gibi. Bize birazdan sıralanacak özelliklerin ne kadar tehlikeli olduğunu daha en başından söylüyor. Peki kim bu itaat etmememiz gereken inkarcı? Metin onun karakterini adım adım rahatsız edici bir netlikle gözler önüne seriyor. Her şey güvensizlikle başlıyor. Sözünün bir ağırlığı olmadığı için sürekli yemin etme ihtiyacı duyan biri bu.
Ve bu yüzden iyi ve onurlu insanların gözünde hiçbir değeri, hiçbir kıymeti olmayan biri olarak görülüyor.
Kendi içindeki boşluğu ve kusurları örtmek için ne yapıyor peki? Başkalarına saldırıyor. Onları kötülüyor, dedikodu yayarak itibarlarını zedelemeye çalışıyor.
Ama belki de en tehlikeli, en yıkıcı özelliği bu. O, hayra engel olan bir karakter. Yani sadece kendisi kötü olmakla kalmıyor, aynı zamanda iyiliğin, ilerlemenin ve her türlü olumlu eylemin önünde bir set gibi duruyor. Portre daha da kararıyor. Bu kişi sadece kusurlu değil, aynı zamanda saldırgan, sınır tanımayan ve günah içinde yüzen biri. Peki, tüm bu olumsuzlukların yakıtı ne? Nereden geliyor bu cüret? Cevap net. Sahip olduğu mal ve mülkle beslenen, onu kaba, zalim ve saygısız yapan derin bir kibir. Ve işte inkarcının nihai tavrı bu cümlede gizli. Kendisine ilahi mesajlar yani hakikat sunulduğunda hepsini eskilerin masalları diyerek küçümsüyor ve bir kenara atıyor. Tamam, iyi güzel de yüzlerce yıl önce çizilmiş bu karakter portrelerinin bugünle, bizim dünyamızla ne ilgisi olabilir? İşte tam bu noktada kaynak materyalimizdeki bin dokuz yüz doksan yedi tarihli o çarpıcı hitabe devreye giriyor ve bu kadim metinle modern dünya arasında bir köprü kuruyor.
Bu hitabe, analizinin tam merkezine Kur'an'daki o kilit ifadeyi alıyor. Hayra engel olan. Bu kavramı belirli davranışları anlamak için çağları aşan bir anahtar, bir mercek olarak kullanıyor. Bu tabloya baktığımızda o soyut kavramın nasıl somutlaştığını çok net görüyoruz. Hitabeyi yapan kişi o dönemin spesifik siyasi kararlarını ele alıyor ve işte hayra engel olmak modern dünyada buna benzer diyor. Böylece Kur'an'ın dersini alıp doğrudan yirminci yüzyılın gündemine taşıyor.
Peki tüm bunlardan çıkarmamız gereken ders ne? Şu ana kadar incelediğimiz metin bize sadece geçmişte yaşanmış bir hikayeyi anlatmıyor. Aslında önümüze her an geçerli olan temel bir seçim koyuyor.
Kaynak her şeyi bu net ikileme indirgiyor aslında. Bir tarafta karakteri inşa etmek, yüceltmek ve ondan asla taviz vermemek var. Diğer taraftaysa kişisel çıkarlar ve anlık kazançlar uğruna o karakteri değersizleştirmek, hatta yok etmek var.
Bu ayet, o ikinci yolun en büyük tuzağını, o ayartmayı gözler önüne seriyor. Yorum metni de bizi bu konuda uyarıyor. Unutmayın, olumsuz karakter için ilkeli bir insandan koparacağı en ufak bir taviz bile devasa bir zaferdir.
Ve işte tüm bunlar bizi en temel soruya baş başa bırakıyor. Bu kadar karmaşık, bu kadar gri alanlarla dolu bir dünyada bizim için karakterden taviz vermemek ne anlama geliyor? Bir dürüstlük yolunda yürümek bizim kişisel hikayemizde neyi ifade ediyor?